Kızlar, gördüğünüz gibi arabalar kendi yerinden hareket ediyorlar.
Arabalara bak, karşıya arabalar, battılar.
Yani doğal haliyle. Bütün arabalar yerinden oynadı şu an. Adamın arabası battı.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her taraf felaket oldu.
Şu anda Murgul çarşı içinden geçen derenin son durumu. Eğer belediye bu şeyleri yapmasaydı, duvarları iki köprü kaldırmasaydı demek ki Murgul'u tamamen sular içerisine dalacaktı. Acayip sel var. Acayip sel. Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin.
Çok kötü taştı, çok kötü taştı. Abi korkma, sakin ol.
Evet arkadaşlar, Murgul Deresi şu anda. Önüne ne kattıysa getiriyor. Yolu tamamen koparmış. Burası nasıl, alan mıydı amca?
Ya suyla giriyor değil arabalar. İki üç tane şey giriyor diye burada koparıyor. Koparıyor.
Geniş miydi burası?
Evet, arabalar suyla giriyor diyorlar da. O taraklıdan bir suyla giriyor.
Bayağı bir alan vardı, koptu yani. Dört aydır yağmur yağmadı. Evet, şu anda görüntü çok dehşet, korkunç. Allah Allah. Tehlikeli bir çekim yapıyoruz. Su adeta her tarafı yıka yıka geliyor. Burası Murgul Deresi. Çoruh'a gidiyor. Burada bir alan vardı. Burayı koparmış. Şuradan itibaren şöyle düz köprü ayağına kadar tırlar park ediyordu. Burayı tamamen koparmış. Yolu koparmaya devam ediyor. Birazdan çekim yapacağız oralarda.